Hazreti Süleyman diyor ki bakacağız diyor hüte kuşa. Ki cin bu Allah alem. Bakacağız, doğru mu söyledin yoksa yalancılardan mı oldun dedi. Bir gelen habere Müslüman hemen inanmayacak. Yani eğer yönetici konusundaysa özellikle onun sağlamasının yapılması, bakılması, tahkik edilmesi gerekir. Yani ilk gelen habere hemen böyle üstün körü inanmak doğru değil, yanlıştır. Bu mektubumla git, onu kendine bırak, onlardan biraz uzaklaş, böylelikle bir bak neye başvuracaklar. Bakın önce haberi gönderttiriyor, sonra acele etmiyor. Yani bir haber gönderildiğinde insanların reaksiyonu biraz beklemek lazım. Çünkü olumlu da olumsuz da olabilir. Bir süre beklemek gerekiyor. Ona dikkat çekilmiş. Dedi ki ey önde gelenler, gerçekten bana oldukça önemli bir mektup bırakıldı. Gerçek şu ki bu Süleyman'dandır ve şüphesiz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Her zaman insanların mektubu olsun. Mesela bizim bütün kitaplarda Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlar. Kitaplarda, yazılarda, Allah adına gönderilen yazılarda Rahman ve Rahim isminin geçmesinin önemine dikkat çekmiş Cenab-ı Allah. Çünkü Rahim olması, Allah'ın Rahman ve Rahim olması, koruyucu olması insanların ihtiyacı olan bir güzelliktir. Yani Allah'ın koruyuculuğunu hemen aklına getirmesi. Bana karşı büyüklük göstermeyin ve bana Müslümanlar olun olarak gelin diye yazılmaktadır. Büyüklük göstermek, yani ırk büyüklüğü, üstünlük faşist düşünce olmuş oluyor. Yani en üstün biziz, en yüksek biziz. O faşist ruha karşı, o büyüklük ruhuna karşı onları uyarıyor. Büyüklük göstermeyin, enaniyet yapmayın. Yani hepimiz Allah'ın kuluyuz, mazlum olun diyor. Kadın diyor ki, Sebe Melikesi Belkıs dedi ki, ey önde gelenler, bu işimde bana görüş belirtin. Siz bir şeye, her şeye şahitlik etmedikçe ben hiçbir işte kesin karar veren biri değilim. Bir kere kadın idareci olabileceğine Kur'an dikkat çekmiş oluyor. Yani devlet başkanı da olabileceğine dikkat çekmiş oluyor. Çünkü Sebe Melikesi kadın. Değil mi? Asrımızda kadınlara birçok konuda görev verilmiyor. Halbuki kadınlar en az yarı yarıya görev verilmesi gerekir. Ey önde gelenler, demek ki böyle seçkin insanlarla istişare yapmanın önemini belirtiyor. Bak, devlet lideri olduğu halde herhangi bir insandan değil ama önde gelen, yani uzman olan kişilerle, bilen kişilerle istişare etmenin önemini belirtiyor. Dikkat çekiyor Allah. Siz her şeye şahitlik etmedikçe ben hiçbir işte kesin karar verici değilim. Yani istişare etmeden ani karar vermenin doğru olmadığını Allah belirtiyor. Mesela mühim bir şey olduğunda insan bilenlere danışıp danıştıktan sonra karar vermesinin doğru olacağını söylüyor. Öbür türlü tehlikeli olabilir.
Dediler ki biz kuvvet sahibiyiz ve zorlu savaşçılarız. İş konusunda karar senindir. Artık sen bak neyi emredersen. Askerlerin de nasıl olması gerektiğini Allah dikkat çekiyor. Kuvvet sahibi olmaları gerektiğini, zorlu savaşçılar olmaları gerektiğini ama iş konusunda karar senindir. Yani başkumandanın kararının çok önemli olduğunu, artık sen bak neyi emredersen. Yani en üst kademede kumandana itaatin önemine Allah dikkat çekmiş oluyor. Öbür türlü emir komuta zinciri bozulur.